Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu NoFap, yani mastürbasyon diyeti. Arkadaşlar böyle bir videoyu çekmemin aslında öyle çok gereği yoktu. Çünkü mastürbasyon bağımlılığı, pornografiden nasıl kurtuluruz adında hani videolar var. Ama bu konu üzerinden kendimden de biraz bahsedeceğim. Çünkü zamanında ben daha NoFap bu terimi bilmediğim halde bunu denediğim olmuştu. Bambaşka sebeplerden. Biraz kendimden örnek vereceğim. Sonra da neden insanlar kendini bu kadar zorluyor ondan bahsedeceğim. Şimdi on üç on dört yaşlarında genelde bu durum başlar değil mi? Bazı insanlarda belki on ikide bile başlar. Hani o dönemlerde ben ilkokulun sonuna, ortaokulun başında falan bu durumlar başlamaya başlıyor. Hani bir şekilde o dürtü devreye giriyor ve mastürbasyon yapma yolunda ilerliyorsun. Bu bağımlılık da olabilir. Bir taraftan birçok insan dizginliyor da olabilir. Bu videoda NoFap kelimesini ben çok duymuyordum eskiden. Açıkçası YouTube'a başladıktan sonra insanlardan çok duymaya başladım. Birçok insan zaten bu videoyu görünce NoFap ne lan falan diyecekler. Ama mastürbasyon diyeti diye ekleyeceğim için o da benim uydurduğum bir şey. Bakacağız artık. Arkadaşlar biliyorsunuz yaşadığımız toplum hani dinin egemen olduğu bir toplum olduğu için ve dini inançların bu tür konulara ne kadar katı olduğunu, katı derken senin mastürbasyon yapman, pornografi filmi izlemen, bunların hepsi kocaman bir günahmış gibi. E çünkü insan öyle bir canlı ki bunu yapmak zorundasın sürekli. Hani o dolum oluyor. Sen bir şekilde o spermi dışarı atıyorsun. O tekrar yerine geliyor. Hani rüyalanmak olayı var ya, <laughs> rüyada boşalmak. Öyle bir durum da söz konusu. Hani birçok insan öyle zaten, dindar insanları, dincilere söylediğin zaman böyle diyorlar. Mastürbasyona gerek yok. Sen zaten rüyadayken o bir şekilde o boşalım yapılıyor. Hani bunu söylüyorlar. Niye? Sen keyif alma. Tamam da şu soruyu kendime çok soruyordum ben. Özellikle yirmilerimde. Öncesine gideceğim ama şunu çok yapıyorlardı insanlar. Hani siz sadece bunu keyif için yapıyorsunuz. Bu bir ihtiyaç değil. Bir taraftan şunu söyleyebilirler. Evet ya günde beş defa yapıyorsan sen artık bağımlı olmuşsundur. Sen keyif için yapıyorsundur. Hani bir ihtiyacın dışına çıkmıştır. O doğru olabilir, evet. Bunun öncesinde ama on beş on altı yaşlarında mesela ben kendimden örnek vereyim. O dönem bağımlı gibi bir şey olmuşum. Daha doğrusu yalnızlık, arkadaşsızlık, kimsesizlik, yapacak bir şeyin olmaması. O lise döneminden bahsediyorum. Lise bir, lise birin terk etme süreci, iş arama süreci. Boşsun çünkü. Hani ne kadar boş zaman geçirirsen kafan direkt bunlara gidiyor zaten. Şöyle de bir şey var. Gençsin. Hani yeni yeni keşfettiğin bir şey olduğu için daha çok üstüne düşüyorsun. Bu gayet doğaldır. Ama bir noktada dedim ki ya Orhan, hani sen din var diyorsun. Dini inançların etkisinin benim üstümde nasıl bir etki yarattığına bakın arkadaşlar. Diyordum mastürbasyon yapmıyorum. Mastürbasyon günah.
Bak bu kafayla bakıyordum. İnsan kendi doğasını, çünkü o dürtü öyle bir şey ki sen istediğin kadar kendini dizginlemeye çalış, olmaz. İlla ki bir yerde patlama yaşarsın. Senin zihnine, hani beynine söz geçiremezsin. Oradan sinyal gidiyor zaten. Yap. Yap diyor. Atıyorum iki hafta, üç hafta maksimum yirmi yirmi beş gün yapmadığım oluyordu. Hani bir şey başardığımı zannediyordum bir de. Ya diyordum dini inançta bak günah. Ben de Müslüman olduğum için mastürbasyonu bile yapmıyorum. Hani birçok insanla da bunu konuşurken onların da yapmaya çalışıp yapamadığını fark ediyordum. Ben de bir noktada bozuyordum. Bozduğum için de kendime kızıyordum. Ya diyordum hani öldükten sonra herhalde bu konu yüzünden çok başımız yanacak. Psikolojiye bak arkadaşlar. Pornografidir, mastürbasyon. Lan bunların kime ne zararı var? Bir insanın evin içinde oturup hiç kimseye zarar vermeden kendini bir şekilde ufak da olsa mutlu etmesi, o ihtiyacını kullanmasının kime ne zararı var? O kafayı şu an düşündüğüm zaman kendime de kızıyorum. Niye? Aptal olduğum için. Elin din adamı çıkıp şey der. İnternet kafeye gitmeyin, orada açık saçık şeyler izliyorlar. Siz de günaha girersiniz. Birçok insan arkadaşlarım internet kafeden bu yüzden kopmuştu arkadaşlar. O dönem hani yeni yeni sitelere giriyorsun ya, V P N'dir bilmem nedir, gerek yok. Direkt site var. İsim yazıyorsun, tıklıyorsun, hemen açılıyor. Şey yok yani, mahkeme kararıyla engellenmiş bilmem, bunlar yoktu. Herkes açıp bir şeyler bakıyordu. Kimi bilgisayar ekranı çeviriyor böyle görünmesin diye. E tabii bilgisayar ekranı çevirdikleri zaman kimse demiyor o adam oyun oynuyor. Ne oyunu? Adam bir şey izliyor demek ki. Bir şeylere bakıyordur. Onun dışında okulda şunu duyuyordum arkadaşlar. Hocalar, hacılar ne diyor? Bak kafaya bak. O kadar namussuz insanlar vardı. Mastürbasyon yapan bir genç, ergenler onlar için söylüyor, annesiyle ilişkiye girmiş kadar günahkardır. Bunu zihnimize empoze ettiler. Ben bunu hatırlıyorum. Bakın o psikoloji beni de çok mahvetti. En temel sebeplerinden biri dindi, bir de bu insanların hurafeleriydi. Ne demek mastürbasyon yapan adam kendi... Hani bu kadar mı şerefsiz olurlar? Ondan sonra da diyorlar ki dinsizler ahlaksız. Sizde ahlak var mı peki? Açın, hangi din adamını açarsanız açın YouTube'da orada burada kesinlikle görüyorsunuzdur. Hep cinsellik, hep bel altı. Kafa oraya çalışıyor çünkü. Niye? Bunun sebebi çok belli. Günah gibi görüyorlar. Kendilerini ondan soyutluyorlar. E insanın ihtiyacı olduğu için diline vuruyor. Ben niye yayınlarda sürekli bel altı espri yapıyorum? Komik bir yana, bir taraftan o yoksunluğu çektiğin için konuşmadan duramıyorsun. Aklına sürekli geliyor. Yoksunluk çekersen böyle olur. Neyse, o dönem ben bunları öğrendikten sonra arkadaşlar nofap yapmaya başladım. Terimi bilmiyorum, evet. Sadece mastürbasyon yapmıyorum diyordum. Hani insan muhabbet çekmiyorum ha artık ben. <laughs> Bu muhabbetler arkadaş ortamında çocuksun yani, yapıyorsun, ergensin. Ve bunu söylediğin zaman ben şunu ama hani aşırı zorlanıyorsun ya. Aşırı zorlanıyorsun, böyle bir şey yok.
E bir taraftan da diyorsun e yaparsam ulan bu hacı hocalar ne diyor? Onların lafına güveniyorsun çünkü bir taraftan. Hani ne olacak? Namaz kıldığım dönemlerde bile hani diyordum Orhan, bir insan namaz kılıyorsa, oruç tutuyorsa sen kendini tam bir Müslüman olarak görüyorsun. Bu pornografidir, mastürbasyondur. Arkadaşlar bu kafayla bile yine de uzaklaşamıyordun. Uzaklaşamıyordun. Kış gününde ben hatırlıyorum yani bunların yaşandığını. Atıyorum hani duş alman gerekecek bir şekilde namaz kılan bir insan isen. Ama bunu yapamıyordun mesela, değil mi? Hem kendini kısıtlıyorsun, zorluyorsun. Bir taraftan da böyle şeyler yaşıyordun. Ama ergenliğim daha kötüydü. NoFap nedir, ne değildir? Bunu öğrendikten sonra dedim ki yok, insanlara bunu doğru bir şekilde anlatmak lazım. Arkadaşlar mastürbasyon bağımlılığı videosunda ben ne dedim? Hiç yapmamak da olmaz, yedi yirmi dört asılmak da olmaz. Haftada iki defa, üç defa yeterlidir. Pornografi bokunu çıkarmadığınız sürece o da zararlı değildir. Hani bağımlılıktan bahsettim ya, videom var. Neyin bokunu çıkarırsan, neyi çok fazla yaparsan sana kötü bir şekilde döner zaten. Arkadaşlar, döner. Çok yemek yersen kilo alırsın, sağlığın bozulur. Günde beş paket sigara içersen geberir gidersin. Alkol içersen gidersin. Uyuşturucu, kumar bağımlısı olunca nasıl bir insan strese giriyor, o kadar para kaybediyor. Strese girdiğin için hasta oluyorsun. Her şeyin fazlası, bağımlılığı zarar. Sosyal medya ile ilgili video çektim geçen gün. Bağımlılığı ile ilgili. Çok fazla zaman geçirdiğiniz için psikolojik olarak sizi yıpratıyor. Neyi fazla yaparsan böyle olur. Su diyoruz değil mi? Su çok yararlı. Suyu bile fazla tükettiğin zaman insana zararı oluyor. Ama sen kalkıp da mastürbasyon hiç yapmamak. Gerek yok buna arkadaşlar. NoFap iyi olabilir. Onun da bokunu çıkarmamak lazım. Mastürbasyon diyeti. Arada yap, çoğu zaman yapma. Haftada bire indir. Ayda üç dört defa yapmanda sorun yok. Hiç yapmadığın zaman da, bakın bunu da ben bir dönem araştırıyordum. Hiç böyle bir şeyle ilgilenmemek, cinsel hayatın olmayacak, ne bileyim mastürbasyonu hiç yapmayacaksın. Bunun bile insan vücuduna psikolojik olarak bile zararı var arkadaşlar. Bakmayın ben ilaç kullanıyorum o dürtü falan yok diye. Antidepresan kullananlar bilir. O dürtü yüzünden kullanamıyorsun. Normalde bunu sağlıklı bir şekilde kullanmak güzel. Bir partneri var ise onunla haftada iki defa, üç defa böyle bir şeyi deneyimlemen iyidir. Mastürbasyona hayır diyorsan o zaman cinselliğe de hayır demen lazım. Mantıken baktığın zaman. Çünkü ikisi de aynı amaca hizmet ediyor. Bir tanesinde partnerin var, ilişkini yaşıyorsun. Diğerinde olmadığı için kendini tatmin ediyorsun. O ihtiyacını sen gideriyorsun. Başkası gidermiyor çünkü. Mecbur kalıyorsun. Hani psikolojik olarak kendinizi çok yıpratıyorsunuz bence o konuda. NoFap konusunda böyle. Hani bir şeyler zihninde hani yapman lazım. Sen diyorsun ki hayır yapmayacağım.
Bunda bir sıkıntı yok ki. Arada o boşalımı yapmak lazım. Rüyaları beklemeyelim arkadaşlar. Şimdi bu videoyu da böyle dinciler keşke görse isterim ama. Dinciler evet böyle diyorlardı. Adam anasıyla ilişkiye girmiş gibidir. Mastürbasyon günahtır. Mastürbasyon ne demektir? Pornografi. Milletin işini mi izliyorsunuz? Adamlar sevişiyor. Siz nasıl onları iz... Bunda ne var ki? Pornografinin sanat olması bir tarafa arkadaşlar. Bu adamlar bu işi zaten para için yapıyor. O kamera karşısına geçenler. İki taraf mutlu. Kayda alan da mutlu. İzleyen de mutlu. Kendini bir şekilde tatmin eden de mutlu. Hiç kimse mutsuz değil. Bakın bu pencereden bakalım. Kimse mutsuz değil. Bu işin sonucunda bir tanrı var ise niye kızıyor? Kimse kimseye zarar vermiyor ki, tam tersi. İnsan, insanların bunu yapıp mutlu olması, huzurlu olması, birbirlerine yardımcı olması seni niye rahatsız ediyor? Bir tanrı varsa ben ona bunu sorurdum. Yani sorardım. Cinsel dürtüm var ama pornografi izlemeyecek. Niye? İzlemeyeceksin. E dürtüyü sen verdin ama. Vallahi izlemeyeceksin. Tamam da dürtüyü sen verdin, mastürbasyon yapma diyor senin inancın güya. Bunların bağımlılık olduğunu söylüyorsunuz. Sen bize işkence ediyorsun. Bazen şey olur ya, Allah kuluna değil kul kendine işkence eder. E bu ne peki? E sen psikolojik olarak zaten işkence ediyorsun. Ediyorsun. İnsan mecbur kaldığında, hani bazen eskort muhabbeti de falan yapıyoruz ya. Seviyeli bir şekilde mecbur bile kalırsan bunu yapmanda bile bir sakınca olmamalı. İnsanın karakterinden karakterine değişir. Herkes gitsin yapsın veya kimse yapmasın demiyorum. Bazen öyle bir noktaya geliyorsun ki artık diyorsun bu libidoyu ben kendi kendime hani baş edemiyorum. Belki gider bir kere yaparsın, deneyimlersin. Lan dersin bu, bu da yapılmaz. Bırakırsın, o da olabilir. Kimseyi suçlamamak lazım bu konuda. Sizin kendi hayatınız arkadaşlar. Bir ergenliğe dönelim yine. Peki bu durumdan ben kurtuldum mu? Hani ne yaptım? Pes mi ettim, devam mı ettim NoFap olayına? Atıyorum iki üç hafta yapmıyor musun? Sonra bir bozuyorsun. Sonra diyorsun bu sefer bozmayacağım. Bunu çok yaptım ben. Bu sefer daha çok dayanacağım. Yine olmuyor. Yine aynı şeyi söylüyorum. Yine olmuyor. En son yirmi yirmi bir yaşında, hani bu sorgulamadan önce, tam oralara, o noktaya gelmeden önce dedim bu işte bir terslik var. Bu işte bir terslik var. Benim keyif almam veya bu ihtiyacı kendim karşılamam neden din açısından zararlı veya günah olarak görülüyor? Orada araştırmaya başladığımda zaten her şeyin safsata olduğunu fark ettim. Dedim yüzde yüz kendimi böyle bir ihtiyaçtan sakındırmayacağım. Şey gibi bu, hani senede bir ay oruç tutarsın ya. Evet, insanın hani ne bileyim biraz vücudunun dinlenmesi, İnsana hani kiloluysan zayıflıyorsun. Sağlıklı tarafları tabii ki var. Günlük hayatta da bunu uygulayabilirsin. İlla yılda bir ay yapmana gerek yok. Her zaman bunu yapabilirsin. Mastürbasyon diyeti de böyle bir şey. Her zaman yapmak zorunda değilsin ama arada bir o ihtiyacını, hani kendini seviyorsan, kendine işkence etmek istemiyorsan bunu yapman lazım. NoFap benim gözümde hani uzun süreli yapıp o işkenceyi kendine çektirmen yanlış. NoFap eşittir benim gözümde hani mastürbasyon diyeti olsun arkadaşlar. Arada bir yapılır, bazen yapılmaz. Mastürbasyon bağımlılığı videosunda bundan bahsettim zaten. Ben bunu beceremedim. En fazla üç hafta falan, hani bir ayı bulduğunu hatırlamıyorum. Bir ay sürmemişti. Çünkü bunun gereksiz olduğunu fark ettim bir noktada. Dedim Orhan, o zamanlar bile kafa biraz çalışıyor ergenlikte. Dedim lan bu insani ihtiyaçtır. Sen yapıyorsun, sürekli yine aynı noktaya geliyorsun. Çünkü o dönem bir de yaptıktan yarım saat sonra yine eski haline dönüyorsun. Hepiniz öylesinizdir şu anda. Yapıyorsun, iki saat sonra hani sanki hiç o gün bir şey yapmamışsın gibi o hissiyat yine var. Bununla baş edebilmek zor. Evet, biliyorum. Abi sen de bu videoyu çektin, şimdi artık kimse nofap yapmayacak. Ben yapmayın demiyorum. Ben sadece bu fikrin doğru bir şekilde kullanmasından yanayım. İnsanlar doğru bir şekilde kullanılmasından yana olsunlar. Madem böyle bir şeye baş koyuyorsun, baş derken yanlış anlamayın. Penis başı değil. Baş koyuyorsan hani kuralına göre oyna. Bokunu çıkarmadan yapabilirsin, sorun değil. Kadınlar için de aynı şeyi söylüyorum. Onların dünyasına pek girmek istemiyorum. Bu sorun genelde erkekleri daha çok ilgilendirdiği için, ama kadınlarda da yaşayanlar var tabii. Onların orgazm olma ihtimali erkeklerinki gibi basit değil. Erkek her şeye tahrik oluyor. Erkek bir şey görür, ne bileyim otobüstesin mesela, çok dar bir pantolon giymişsindir. O pantolonun o bölgeyi sıkması bile seni bir şekilde mastürbasyona itebiliyor. Bir şey görmene gerek yok. Erkek yedi yirmi dört her şeye karşı tahrik olabilir. Böyle bir sıkıntısı var erkeğin. İki cinste de var ama erkeğin yedi yirmi dört hiçbir sebep yokken bundan dolayı bile olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı bile. Otobüstesin mesela, hafif böyle bacak arası direğe dayandın. Direğe dayandın. Al işte. Hani bunlar insani ihtiyacın en büyük göstergesidir. Bunlar çok doğaldır. Gidip millete saldırmanızdan bahsetmiyorum. Ama şey videosunda nasıl bahsettim ben? Cinsel açlığın Afrikası Türkiye. yetmiş seksen yaşında kıraathanedeki dayılar yirmi yaşında bir kız çocuğu geçtiği zaman götlerine bakıyorlar. Bu ondan kaynaklı. Hani cinsel hayatı doğru düzgün yaşamadıkları için evli insanlar bile evliliğin, evliliğin ilk birkaç yılında cinselliği yaşıyorlar. Onun sonrasında hiç yaşamadıkları için yıllarca o noktaya geliyorlar. Mastürbasyon da aslında buna bir taraftan benziyor arkadaşlar. Sen istediğin kadar kendini mahrum bırak, bir noktada patlak veriyor.
Bunun önüne geçebilecek bir şey yok. İnsanız, insan olduğumuz sürece bunlar her zaman olacak. Kendinizi o kadar da kısıtlamayın. Bu videoda bahsettiğim şey bu, vurgulamak istediğim. Kendimizi o kadar da kısıtlamayalım. Gerek yok çünkü. Gerek yok arkadaşlar. Sen ölüp gidecek, yok olup gideceksin zaten. Hiçbir şey kalmayacak. Arada bir keyif yapmanı, kendini mutlu etmenin kimseye bir zararı yok. O pornografi filmlerdeki oyuncularda bak ne kadar mutlular. Gerçek hayatta da büyük çoğunluğu aslında öyle. Hani iyi bir, şimdi şey demeyeceğim de, <laughs> yani bir sevap işliyorlar falan demeyeceğim de ama hakikaten öyle bir taraftan ya. Yani adamlar, kadınlar bildiğin kamu hizmeti yapıyor. Hani eskiden ben diyordum lan bu insanlar ne yapıyor? Ben çocukken bile analog dönem diyoruz ya. İnternet yok, bir şey yok. O zaman V C D'ler vardı. Ben bir V C D film almak için gidiyordum. Adamlar ön sıraya diziyorlar. Ben de diyordum bu ne böyle ya? Ama şu an o V C D'leri satanlar bile belki vizyonlu insanlarmış. Hani bunun bir ihtiyaç olduğunu biliyorlar. Ön sıraya koyuyorlar. Çoluk çocuk, millet kadar herkes geçiyordu. Bu benim dediğim yerde. Bunu yapıyorlardı. Belli bir yaşa geldiğimde dedim, yani V C D satan dayılar bile vizyonluymuş. Alın oğlum ihtiyacınız der. Hani bunu <laughs> bunu yapanlar var. O V C D döneminde ben o olayları çok şey yapmadım yani. Çünkü benim ergenliğim böyle iki bin yedi iki bin sekiz o dönemlere denk geldiği için o dönem internet vardı. Hani artık o sektör benim için internet üzerinden devam etti. Öyle söyleyeyim. Nasıl birçok insan, bu <laughs> insanların isimlerini bile herkes biliyor değil mi o filmlerde oynayanların? Şöyle bir şey var. Bunun sanat olduğundan zaten bahsediyordum ben çoğu zaman. Hani bir saatlik bir video var. İlk yarım saatinde başka bir şeyler oluyor. Neyse oraya girmeyeceğim. Bu başka bir videonun konusu da olabilir arkadaşlar. Sanat olması üzerinden bir video çekmek istiyorum. Tartışmalı ve çok iddialı bir video olacak o videoda söyleyeceklerim. Bu videoda NoFap benim canımı gerçekten bir taraftan da sıkıyor. Belki kendim başaramadığım içindir zamanında. iki üç haftada bir bozduğum içindir. Belki o yüzden bana o kadar saçma geliyordur. Kimi arkadaşlar gelip abi üç aydır yapmıyorum. Çüş. üç ay ne demek? Bunu nasıl... Sana var ya ne bileyim bir Nobel bir şey vermek lazım sana ya. Bir üstün hizmet madalyası takmak lazım. Bunu becerebildiğin için ciddi söylüyorum. Kendin hani iyi bir şey yaptığını düşünüyorsan sorun yok. Psikolojik olarak iyi geliyorsa sana bu fikir, yapmadığın için, bunu başarabildiğin için eyvallah. Ama bir taraftan bunun sadece ve sadece sıradan bir insani ihtiyaç olduğunu, arada yapılırsa hiçbir sorun olmayacağını bilmen senin için iyi olabilir.
Kendinizi bu kadar kısıtlamanın, kendinize bu kadar yüklenmenin bir anlamı yok. Arkadaşlar, bir anlamı yok. Bunu bir şekilde bilelim, ona göre hareket edelim. En azından ben genç olduğum dönemlerde bu pencereden bakıyordum. Şu an mesela, şu an ben bambaşka bir kafaya gitmişim arkadaşlar. Bambaşka bir kafa. Hani pornografinin bildiğin hani sanat eseri olduğunu düşünen bir adamım ya. Öyle bir adamım ben. İleride o videoyu da çekeceğim. İleride dediğim Ağustos ayında o videoyu işte bir şekilde hani bazı şeyleri de araştırıyorum. Bu sadece spontane bir video olsun istemiyorum. Uğraşacağım. Umarım enteresan bir video olur. Birçok insanın dikkatini çeker. İzlediğiniz zaman siz de en azından hak vereceğiniz yerler olur. NoFap konusu benim için kısaca budur arkadaşlar. Çok üzerine basa basa anlatılabilecek bir konu olduğunu da düşünmüyorum. Ne olduğu belli zaten. Mastürbasyon bağımlılığı videosu yeter dedim ama siz istediğiniz için kendimden de örnek verdim. Zamanında dini inançların dayattığı bir şey vardı. Onun psikolojisi günahtır bilmem nedir muhabbeti vardı. Başka bir pencereden baktığında kendini ezik gibi hissediyordun. Hani NoFap'ta şöyle bir şey de var bir de, hani bozuyorsun ya onu. Kendini ezik gibi hissediyorsun. Hani ben çok yetersizim. Ben ne kadar iradesiz bir adamım. İradesizlik değil arkadaşlar bu. Senin iraden şu olabilir. Bir sınava çalışıyorsundur. Bir gün çalışıp üç gün çalışmıyorsan senin iradesiz olduğunu gösterir. Ama bu durumda sen zihnine söz geçiremezsin. İnsani ihtiyaç devreye girer. Karnın acıkıyor, karnın gurulduyor. Şey diyor musun mesela? Birkaç gün yemeyeceğim ya. Bakalım ne olur. Olur mu lan öyle şey? Yiyeceksin. Yiyeceksin, öğüteceksin, tuvalete gideceksin. Bunlar olacak. Bu da böyle. Bu durum da böyle. Abi yani mastürbasyon da yemek gibi değil ya. Yapmasak ölmüyoruz. Arkadaşlar ölmenden değil. Psikolojinizi kötü etkiliyor. Bu kadar basit. yedi yirmi dört porno film izlemeyin. yedi yirmi dört asılmayın. Arada bir yapmanızda bir sıkıntı yok. Mastürbasyon bağımlılığında tekrarladığım şeyi bu videonun sonunda da tekrarlamak istedim. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Öyle çok da uzun olmasına gerek yok. Videonun altına bu konuyla ilgili erkekler genelde bir şeyler yazacak çünkü muhtemelen belli. Kadınlar sadece izleyip şşş yapacak. Onların da aslında merak ediyorum. Onlar da anonim takılıyorlarsa, yani bir kadın olarak, kız olarak onlar da yorum yapsınlar. Hani erkekler en azından o yorumları da görsün. Onlar ne düşünüyor? Onlar ne yapıyor? Onların hayatında nasıl bir zorluk var bu konularda? Bunları da düşünmek lazım. Beğenip yorumlarınızı yazın. Hepsini tek tek cevaplayacağım. Beğeneceğim. Ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Kesit olarak paylaşıp arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Zaten bu videoyu izledikten sonra arkadaşlarınız sizinle de arkadaşlarınızı kesecektir. Bu adamı niye izliyorsunuz diye. Yok yok, inşallah öyle bir şey olmaz. Hadi kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.